Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaynaklardan seçtiğim yeni nesil ve güzel soruları çözmeye devam. Şekilleri ve boyutları aynı olan bir mıknatıs ile manyetik alanda etkileşmeyen tahta şekildeki gibi kütle merkezleri yerden aynı yükseklikte olacak biçimde bir alüminyum bileziğin üzerinde tutulmaktadır. Tahta ile mıknatıs aynı anda serbest düşmeye bırakıldığında yan yüzey yere dik ve yalıtkan ayaklarla sabitlenmiş bilezikte bir akım oluşu gözleniyor. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar tahta manyetiklik özelliği yok ve manyetik alanda etkileşmiyor. Serbest bıraktığınız anda herhangi bir etkileşme olmadan direkt buradan kayarak gider. Tahtamız burada. Peki mıknatısı bıraktığımız anda mıknatıs ne yapar? Mıknatıslarda manyetik alan çizgisi N'den S'e doğrudur. Kırmızı olan N. Yukarı doğru bir manyetik alan şiddeti vardı, B kadardı. Mıknatıs bileziğe doğru serbest bıraktığımız anda üstündeki manyetik alan şiddeti ne yapar? Artar. Artınca artmasını istemez. Lenz kanununa göre hemen ters yönde azaltıcı bir manyetik alan oluşur. Manyetik alan aşağı doğru olması için bundan geçen indüksiyon akımın yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Dört parmak akımı, baş parmak manyetik alanı. Manyetik alanın aşağı doğru olması için tabii ki buradan geçen akım şu tarafa doğru ve bu geçen akım indüksiyon akımı I harfiyle gösteriyoruz. Arkadaşlar mıknatıs yaklaşınca üstündeki manyetik alan şiddeti arttığı için indüksiyon akım değeri de artıyor. Ve manyetik alanlar birbirine zıt olduğu için arkadaşlar bilezik mıknatısı ne yapar? Bu arada iter. Peki arkadaşlar yaklaşınca böyle olur. Peki bunun içinden çıkarken ne olur? İçinden çıkarken üst tarafının manyetik alan kutbu N, öbür tarafı S, manyetik alan her zaman N'den S'e doğrudur. Şiddeti yukarı doğru B'dir. Arkadaşlar bileziğin üstündeki manyetik alan şiddeti çıkınca ne yapar? Azalır. Azalınca da azalmasını istemez. Hemen Lenz kanununa göre artırıcı aynı yönde bir manyetik alan olur. Manyetik alanın ters döndüğü anda indüksiyon akımı da ters döner. Bu tarafa doğru bir indüksiyon akımı olur. Akımın yönüne bir bakın. Bir o tarafa bir bu tarafa. Şiddeti bir artıyor bir azalıyor. Arkadaşlar bildiğimiz burada alternatif akım oluşuyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bir. Mıknatıs bileziğe yaklaşırken bilezik de kendi manyetik alanıyla aynı yönde manyetik alan oluşur. Arkadaşlar mıknatıs bileziğe doğru yaklaşırken kendi manyetik alana zıt yönde manyetik alan oluşturdu. Birinci ifade yanlış. İki. Mıknatıs bileziğe yaklaşırken bilezik de kendi manyetik alanıyla zıt yönde manyetik alan oluşur. Yaklaşırken zıt yönde ama uzaklaşırken aynı yönde. İkinci ifade doğru.
Evet arkadaşlar, üçüncü maddemiz bileziği ilk önce tahta terk eder. Tahtayı serbest bıraktığınız anda herhangi bir manyetik alanla etkileşmediği için direkt buradan serbest düşme hareketi yapar. Yalnız mıknatısı serbest bıraktığınız anda etrafında manyetik alan oluşturuyor. Bilezik de arkadaşlar ona ters yönde manyetik alan oluşturduğu için onu itiyor, yavaşlatıyor. Yavaşlattığı için boru içerisinden daha uzun süreden çıkmış oluyor. Bileziği ilk önce tahta terk eder. Bu doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir.